Turkish Series New kanalına hoş geldiniz. Yeraltı dizisinin ikinci bölümüne dair bomba gibi detaylarla karşınızdayım. Bu video tam bir analiz şöleni olacak ve inanın bana, sonuna kadar izlemeden gitmeyin çünkü dizinin en gizli detaylarını tek tek masaya yatıracağım. Yeraltı dizisi ilk bölümüyle adeta ekranlara bomba gibi düştü. Sosyal medya yerinden oynadı, herkes bu diziyi konuşmaya başladı. Peki acaba neden? Çünkü Türk televizyon tarihinde bu denli cesur, bu denli farklı bir yapım uzun zamandır yoktu. İlk bölümde tanık olduğumuz aksiyonlar, duygusal sahneler ve özellikle o muhteşem görüntü kalitesi hepimizi büyüledi. Ama asıl fırtına şimdi kopacak çünkü ikinci bölümde işler iyice kızışıyor. Bugünkü videoda sizlere Sultan ve Haydar Ali'nin evliliği hakkındaki tüm gerçekleri, Ceylan'ın gizemli geçmişini, İstanbul kartelinin kirli dünyasını ve Bozo ile amca çocukları arasında patlak verecek büyük savaşı detaylıca anlatacağım. Eğer siz de Yeraltı dizisini seviyorsanız ve bu muhteşem yapımı desteklemek istiyorsanız, şu anda beğen butonuna basmanızı rica ediyorum. Gücünüzü görmek istiyorum. Şimdi herkesin merak ettiği o büyük soruyla başlayalım, Sultan ve Haydar Ali gerçekten evlenecek mi? Dostlar, bu sorunun cevabı aslında fragmanda bile belli oldu ama ben size daha derinlemesine bir analiz sunacağım. Daha önceki videolarımda da belirttiğim gibi, evet, Sultan ve Haydar Ali evlenecek. Bu evlilik sadece basit bir nikah töreni olmayacak, aynı zamanda dizinin ilerleyen bölümlerinde yaşanacak büyük olayların da tetikleyicisi olacak. Peki bu evlilik nasıl gerçekleşecek? İşte burada devreye Bozo giriyor. Bozo'nun amacı ne biliyor musunuz? O, Sultan üzerinden Haydar Ali'ye ulaşmak istiyor. Bu evlilik Bozo'nun büyük planının bir parçası. Ama Bozo bir şeyin farkında değil, Haydar Ali onun sandığı kadar kolay avlanacak bir adam değil. Belçika'da aldığı özel eğitimler, geçirdiği zorluklar ve ailesine yapılanların intikamını alma arzusu onu çelikten bir adam haline getirmiş durumda. Bu evlilik gerçekleştiğinde Bozo amacına ulaşmış olacak ama aynı zamanda amca çocuklarıyla da düşman olacak. Çünkü amca çocukları Bozo'nun bu hamlesini kendilerine ihanet olarak görecekler. İşte burada dizinin asıl çatışması başlayacak. Yeraltı dünyasının en büyük savaşına tanık olacağız. Şimdi gelelim fragmanın en çok konuşulan sahnesine, Ceylan her şeyi açıklayacak mı? Dostlar, bu çok kritik bir konu. Düşünün, eğer Ceylan gerçekten her şeyi açıklarsa ne olur? Bozo o evdeki herkesi öldürür. Haydar Ali ne kadar güçlü ve zeki olursa olsun, o evde iki büyük zaafı var. Bu zaaflar yüzünden Haydar'ın hiçbir şey yapamayacağını hepimiz biliyoruz. O yüzden ben size net bir şekilde söyleyeyim, Ceylan her şeyi açıklayamayacak.
En azından şu an için değil. Ama Ceylan'ın hikayesi çok daha karmaşık. Bu kadının gerçek amacı ne? İlk bölümde iki sahne vardı ki izleyicinin kafasını iyice karıştırdı. Birincisi, Ceylan'ın Bozo ile evlenmesi. Haydar Ali bunun nedenini anlamaya çalışıyor ama bir türlü kafasına yatıramıyor. İkincisi ise o açılış sahnesi. Ceylan nasıl olur da bu işlerle hiçbir ilgisi olmayan bir kadın olarak düşmanının alnına o kadar isabetli bir kurşun sıkar. Benim teorim şu, Ceylan istihbarat teşkilatıyla çalışıyor olabilir. Yoksa sıradan bir kadının böyle bir operasyonda bu kadar profesyonel davranması mümkün değil. Ceylan'ın Bozo ile evlenmesi de büyük bir planın parçası olmalı. Ama unutmayın, Ceylan hala Haydar'ı seviyor. İlk karşılaştıkları sahnedeki o bakışlar, o duygusal an her şeyi anlatıyordu zaten. Fragmanda bir de Gülsüm Ana'nın kehaneti vardı. Bu kadın adeta her şeyi görüyor. Bozo'nun annesi olan Gülsüm Ana, Haydar'ın gerçek gücünü fark edip oğlunu uyaracak. Ama Bozo öyle kör bir aşkla bağlı ki hem Ceylan'a hem de Haydar Ali'ye, annesinin uyarılarını dinlemeyecek. İşte felaket de burada başlayacak. Şimdi biraz geçmişe gidelim. Haydar Ali'yi kim yetiştirdi, kim eğitti? Haydar'ın ailesi Bozo'nun amcası tarafından öldürüldü. Hem annesi hem babası. Küçük Haydar'a sahip çıkan ise dayısı oldu. Peki bu dayı dizide görünecek mi? Hayır dostlar. Dizi ekibi her zamanki stratejisini uyguluyor. Bir dayı figürü koyuyorlar ama sonra başka konulara geçiyorlar. Bu dayı karakteri muhtemelen hiçbir zaman dizide görünmeyecek. Ama istihbarat bu dayının yerini biliyor ve belki ileride Haydar'a bu konuda bilgi verebilirler. Haydar Ali'nin Belçika'da özel eğitim alması, yurt dışında gördüğü askeri taktik dersleri, dövüş sanatları eğitimleri. Bunların hepsi onu bugünkü Haydar Ali yaptı. İzleyiciler de bu güçlü, kaslı ve aynı zamanda son derece zeki karakteri çok sevdi. Zaten başarılı dizileri yapan da bu tür derinlikli karakterlerdir. Ceylan'ın halası da diziye dahil olacak. İlerleyen bölümlerde dizi daha fazla izlenmeye başladığında kadro genişleyecek ve Ceylan'ın halası da hikayeye katılacak. Haydar'ın dayısı gelmeyecek ama Ceylan'ın halası gelecek, ilginç değil mi? Bu arada dikkat edin, dizinin ana kadrosuna tam otuz dört yeni oyuncu katıldı. Hamburglu diye bir düşman karakteri gelecek. Onun ablası var. Baba oğul karakteri geliyor. Daha kim bilir neler geliyor. Dizi ekibi ilk bölümdeki gibi az oyuncuyla devam etmeyecek. Senaryonun genişliği çok daha fazla oyuncu gerektiriyor. Şimdi gelelim dizinin asıl konusuna. Evet, aşk gösteriliyor ama aşk sadece görünen konu. Çünkü hem büyük bir kadın izleyici kitlesini çekmek hem de sosyal medyada viral olacak sahneler yaratmak gerekiyordu.
Ama dizinin özünde ne var biliyor musunuz? İstanbul Karteli ve uyuşturucu baronlarının gerçek hikayesi. Dostlar, dizi ekibi büyük bir kirli sistemi aydınlatmaya geldi. Size anlatacakları her şey gerçek dünyada yaşanan olaylar. Dizi gerçek verilerden ve olaylardan yola çıkılarak yazıldığı için son derece gerçekçi olacak ve izleyiciyi kendine çekecek. Türk televizyonlarında daha önce bu cesaretle yapılmamış bir iş bu. O yüzden dizinin tutacağına inanıyorum ama bunun için sesinin duyulması lazım. Siz de bu videoyu paylaşarak diziye yeni izleyiciler kazandırabilirsiniz. Hem bana hem diziye büyük yarar sağlamış olursunuz. İstanbul Karteli konusunu çok fazla açmak istemiyorum çünkü cumartesi günkü videonun efsane olmasını istiyorum. Bundan sonra her perşembe ve her cumartesi yeni yeraltı analizleri gelecek. Saat on beşte, kafanıza yazın. Rating sonuçlarına gelecek olursak, ilk bölüm için oldukça güzeldi. Maç olmasına rağmen bu sonuçlar geldi. İlk haftadan bir dizinin duyulması zordur ama dizinin sahneleri paylaşıldıkça kalitesi ortaya çıkacak ve belki de gelecek hafta yedi ila sekiz reyting göreceğiz. Bölüm değerlendirmesi yapacak olursak, dizi ilk bölümüyle şahane bir açılış yaptı. Kaliteli oyuncular, gösterişli mekanlar, duygu yüklü müzikler. Her şey mükemmeldi. Uzun zamandır böyle güzel bir açılış yapan dizi izlememiştim. Ekibe on üzerinden dokuz virgül beş yıldız veriyorum.